Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video hoş geldiniz. Arkadaşlar bu telefon tabii benim değil. Oha. <laughs> Arkadaşlar yanımda kral var.
Benim arkadaşlar.
Arkadaşlar kendine çevirme. Arkadaşlar kralın YouTube ve TikTok hesabı kapandı ve telefonu kırıldı. O yüzden 1-3 aydır telefonu yok. Annesinin telefonundan TikTok falan izliyor. Kanka dedi yeni telefon al. Arkadaşlar hediye yaptık. Ailecek topladık. Paşa yaptık. Ben para koydum. Paşa.
Arkadaşlar onun parası verdim ben.
Evet, ben para koydum arkadaşlar. Paşa para koydu. Kral da para koydu arkadaşlar. Kankama hediye aldık. Kanka bir teşekkür adam. Böyle tut, hareket etme. Evet arkadaşlar, tabii önceden kutu açılımı yapmıştık. Şimdi size öylesine yapıyorum. Hemen açıyoruz. Ve burada telefonumuz çıkıyor. Ön numara. Burada da bok bok eşyalar çıktı. Şimdi kutuyu siktirecek. Şimdi kanka düz tut. Hareket ettirme. Hemen arkadaşlar sizlerle birlikte açıyoruz. Ah. Hemen açalım. It's Phoenix.
Oğlum burada adı yazıyor.
Yo yo, bu sıkıntı değil. YouTube'da kapatırım. Oh, çakallı arka kanka bu arada güzel telefon ha. Ben senin gibileri siklemem aşkım. Evet arkadaşlar yani.
Arkadaşlar onun telefonu nerede?
Kılıfı mı? Evet arkadaşlar kılıfı da burada, kankam kırdı geri zekalı. Hemen kılıfını da takalım. Kanka valla ben sana bir şey diyeyim mi? Kılıfsız daha güzel. Şuna bak, boka benzer, bir dakika. Video sonu takarsın.
Lan takarım.
Bir dakika açılmıyor lan.
Bak açayım getir getir.
Elini çek.
Bak sen var ya yarrağını.
Küfür etme, benim videolarımda küfür yok.
Benim de yok.
Arkadaşlar hemen açılsın. Bu arada kendinden ekran koruyucu zaten biz taktırmıştık.
Evet.
Uy. Arkadaşlar bu arada çok güzel bir telefon. Oğlum bununla yağlı yağlı yemek mi yedin <laughs> amına koyayım? Şöyle arkadaşlar süper. Bununla iyi PUBG oynarız. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ben bu arada çok...
Dur içine bakmadık içine. Kışa
Evet, içini araştıralım o zaman. Sese bak, getir telefonun sesine baksın. Oo. Oğlum açılsana ya arkadaşlar, 2 saat açılmıyor.
Lan. Getir.
Kıracağım lan buna.
Oğlum parasını dur dur.
Elini çek, elini çek. Açma, açma. Böyle kalsın. Şöyle tut telefonu.
Açıldı açıldı açıldı.
Arkadaşlar o açılışa bak. Açılışı bile süper. Şöyle parmağımızı okudalım. Evet arkadaşlar açılsın.
Dur ben ama diyeyim. Amına koydum ben paramı.
Evet açıyorum.
Alsana. Açılıyor. Oğlum açıl. Değil mi? Arkadaşlar açılsın kankamın şifresini de hemen girelim. Ekranı bok gibi tutma, böyle elin kalsın.
Dur lan.
Böyle elin kalsın. Böyle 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 tut. Düşmesin, tamam mı? Ben senin gibileri istemem aşkım. Bu arada arkadaşlar yeni bileklik yaptım. Üstünde de REYZAN.
Ya bana bassana.
He.
Kısalt o da amına koyayım.
Arkadaşlar bakın üstünde de REYZAN yazıyor. Bilekliğimi
Arayacağım ben senin oğlum açsana.
Bak. Ağzımı açtırma.
Ağzını açtırım.
Böyle tutma, tut. Video yanlış çıkıyor, böyle tut. Şimdi arkadaşlar şu bilekliğimi çıkartayım.
Bilekliği ne?
Bileklik. Hemen arkadaşlar açılsın geliyor.
Evet.
Arkadaşlar bir sıkıntı var. Telefon çalışmıyor. Gidiyor adamın eline verek lan. Yürü gidelim. Arkadaşlar şöyle telefonumuz da bu. Oha. Şöyle telefonumuz da bu. Şöyle.
Kanka gidiyordum, açıldı.
Yemin et.
Vallahi
Getir bakalım. Arkadaşlar burada da bir tane sim kart malı var. Şöyle sim kart.
Araştırayım.
Hemen bakalım.
Oha!
2 5 2 5 şaka. Ne?
Kanka! Oğlum PUBG Mobile çıktı lan.
Oha, şaka mı yapıyorsun lan?
Oo,
Oy, güzel güzel, zengin olduk. Şimdi arkadaşlar kankamın oynadıkları oyunları çok merak etmişsiniz. Burası böyle. Şöyle burada bir sürü oyun var. Burada da var. Burada da var. Burada da, burada da, burada da, burada da. Kanka Klavyen var mı klavyen?
Arkadaşlar.
Evet, klavyen var. Bir tane klavyeye girelim. Arkadaşlar şöyle bir dokunalım. Arkadaşlar bu arada bilgisayar dersinde bir bok anlamıyorum.
Evet ya.
Şöyle telefonumuz. Kanka bununla da bu arkadaşlar kaç FPS sizce? Ben diyorum ki 45 ya. Şöyle konuşalım. Aynen. Arkadaşlar bakın burada ne yazıyorum. Bir dakika. Bacık. Am. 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 A. No. İ nerede lan? Yazma yaz. Ananı. Silsene. Arkadaşlar sıkıntı yok.
Kanka çıkman.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Böyle tarz videoların gelmesi için hoşça kalın arkadaşlar. Kanka bir dakika, bir dakika dur. Kanka yeni telefon hayırlı olsun. İyi günlerde kullan.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar.
Bay bay.
Bir dakika. Durun.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bir dakika. Arkadaşlar bak.
Hadi.
Gidiyorsunuz böyle gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz. Bak karşısına çıkıyor.
Ne çıkıyor? Happy Mod mu?
Dur, dur.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hoşça kalın.